İki elli.
Başladı mı?
Hadi.
dört A sınıf öğrencisiyim. Sınıf öğretmenliği. Aslen Hacı Bektaş doğumluyum ama yirmi üç yıldır Kırşehir'deyiz.
Evet. Evet.
Ortaokul, lise, üniversitede dahil hepsini burada okudum.
Ben ne desem?
Adım Eyüp, soyadım Eranıl. dört yıl bitmek üzere işte, hatta bitti diyebilirim. Şimdi tabii kolay değil dört yıllık sınıftan, sınıf arkadaşlarından ayrılmak.
Hele benden ayrılmak değil mi sanki?
Yani özellikle Ayşe'den ayrılmak hiç kolay değil.
Böyle.
Zaten en güzel ya ilkokul, ortaokul, lise hepsi dahil, üniversitede dahil olmak üzere zaten insan en güzel yıllarını, en güzel günlerini üniversitede geçiriyor. En güzel işte dört yılım buradaydı. Ya yirmi iki yaşındayım işte, yirmi iki yıldır en güzel yıllarım üniversite yıllarıydı. Üniversite bir, iki, üç, dört. Şu an mezun oluyoruz. Hayırlısı inşallah atanırız.
İnşallah.
<laughs> Yine inşallah karşılaşırız sınıf arkadaşlarımla.
Herkesin temennisi o yönde. Peki unutamadığın anlar var mı? Yani en çok kimi seviyorsun? Kimle birlikte olmaktan hoşlanıyorsun? İşte unutamadığın
Ya şimdi şöyle zaten hani şimdi şöyle şey yapamayız, sınırlayamayız. İşte Ahmet'ti, Mehmet'ti değil, değil de mesela en yakın arkadaşım. Yanımda oturuyor sağımda.
Evet ben.
Ayşe. <laughs> Mezuniyet resimlerinde de zaten seksen resmin yetmişinde Ayşe vardı yanımda. <laughs> Ya hepsi tabii birbirinden değerli. İşte bazen ikilemeler, şöyle ne bileyim gruplar falan oluşuyor. Gerçi hepsine de katılmaya çalışıyoruz işte de. Tabii bir hatamız, arkadaşlarımızı gücendiğimiz, gücendirdiğimiz bir olay varsa da hepsinden özür dilerim. Bu kadar. Başka sormak istediğim bir şey varsa.
Ya ben kısa geçebilir miyim? Sadece kim olduğumu söyleyebilir miyim?
Dur dur.
Ne? Dur dur.
Herkese selam söylüyorum. Dört ayı seviyorum.
İşte böyle. <laughs> Sonra ben. <laughs> Ben de Ayşe. <laughs> Filan dermişim. Ya ben Elbistanlıyım. E, başka ne diyeyim? <laughs> Şeyde okuyorum sınıf öğretmenliği. Zaten bunlardan yani ne dedim ki? Biraz önce evde dinlediniz.
dört sene nasıl değerlendiriyorsun ya? Sana dört sene ne kattı yani?
Dört sene. Dört sene güzeldi. Büyüdüm. <laughs> Geldiğimde çok küçüktüm. <laughs> Gerçekten büyüttü beni. Ee, ama ya kötü günler de geçirdim aslında burada ama iyi oldu. <laughs> Hep iyi geçmeyecek zaman. Şimdi iyi. <laughs> Güzel.
Peki ileride olmak istediğin yer neresidir?
Nerede o? Annemin yanı.
<laughs>
<laughs> Cengiz Hoca söylediğim gibi. Vallahi o gün özellikle söyledim ha. Dalga geçmesin diye.
Zaten, zaten annenin yanından geldin, geri oraya gideceksin yani.
<laughs> Evet, evet.
Değişen bir şey yok ya.
Yani en büyük hayalim ev kızı olmak.
Peki daha başka... Hayır. Şey olarak diyorum yani, kariyer olarak.
<laughs> Kariyer olarak. Zengin bir koca bulup evde oturmak. <laughs> Ev hanımı olmak yani.
Buldun mu peki?
Yok.
Bulamadınız mı daha?
Yok, hala bulamadım.
O zaman ta-
Bekarım.
Acil arayış içerisinde.
şanslısınız ya. <laughs>
Acil arayış içerisindeyim ama kısmetin nerede çıkacağı belli olmaz. Bakıyoruz.
Yani bildik tanıdık zenginler varsa Ayşe'yi arasın.
Evet, söyleyin.
Veriyorum telefon numarasını.
<laughs> beş yüz.
<laughs>
Öyle yani klasik bir konuşma olmasın istersen. Bu kadar.
Peki herkese başarılar. El sallayabilirsin.
Evet, herkese başarılar. Özellikle sana. Sınavı inşallah kazanır ve atanırsın.
Teşekkür ederim. <laughs>
Hadi bay bay.
Merhaba arkadaşlar, ben Elif Pekince, biliyorsunuz.
Hadi bismillah.
dört A sınıfının yüz kırk nolu öğrencisiyim. Şu anda da buraya pikniğe geldik. Levent tutturdu illa seni de çekeceğim diye. Çekiyor bakalım beni bu kılıkta, bu kıyafette. Ne yapalım? Rüküş rüküş çıktık buradan.
Her şeyin doğallığı güzeldir ya, boş ver illa bilmez yani.
Her şeyin doğallığı güzel diyor. Sonra diyor ki niye bugün diyor şık giyinmediniz diyor. Sizi diyor kameraya alacaktım ben diyor. Her neyse olsun. Bu haldeyim ben bugün. Bugünlük tabii ki. Öyle dört ayda iyili güzelli, kötülü, üzüntülü, mutlu sevinçli dört yıl paylaştım. Pişman değilim hiçbirisiyle olan arkadaşımdan dolayı. Hepsini çok seviyorum. Hepsini unutmayacağım. Güzeldi. Hepsini çok özleyeceğim. Öyle işte, diyecek başka bir lafım yok.
Peki arkadaşlarına söylemek istediğin, burada iletmek istediğin e, mesaj olabilir mi yani?
Hepinizi çok seviyorum.
Başarı dilekleri falan.
Hepsini bundan sonraki hayatında mutluluklar diliyorum. Beni unutmamalarını istiyorum. Ondan sonra umarım ki iletişim konusunda, irtibat konusunda kesintimiz olmaz. Sürekli görüşürüz. Öyle sitede görüşeceğimize sanıyorum, evet, yani kesinteceğini sanmıyorum bunların. Öyle yani bu kadar saçmaladım ama. <laughs>
Ayşe, burada telefonum var mı?
Çantam.
Ha, çantana bak.
Levent! Merhaba, biraz da yakından al. Ben geldim. <laughs> Bir bakayım. Elvan iğrenç çıkıyorsun. Çekil oradan çabuk, kamera bozulacak. Çekmesin o zaman. Allah Allah. Kendi alabilir.
Sen sustukça içimde
Levent. Ben buradayım. Evet, Besime ile İbo'nun top oynadığını çekiyor Levent. Kim düşecek kim? Ne oynuyorsunuz Besime, kim düşürse eşek mi olacak? <laughs> Evet.
Badminton vardı ya.
Ne?
Badminton vardı, yetişseydik oynardık.
Neyin vardı?
Badminton.
Ya o şey niye almadın?
Okey var.
Hadi be.
Tamam, çekmeye başladım.
Çantam yok zaten. Telefonda çalar biraz. Çantam Okey oynayalım değil mi Eyüp?
Evet, okey oynayalım. <laughs>
Merhaba Eyüp.
Tamam, bırak bırak.
Birazcık nefesleri e, dinlensin, birazcık soluk alabilsinler arkadaşlarımız.
Dörde kadar toparlanın gidiyor final.
Evet, şimdi hangi türküye devam edeceğiz bilmiyorum artık. Arkadaşlarım onun seçimini yaparken ben de size telefon numaralarımızı hatırlatalım.
Üçe buçuk üçe mi geliyor?
iki yüz on iki altmış dokuz doksan dört ve sıfır beş yüz kırk dört üç yüz yetmiş sekiz kırk dokuz doksan dokuz. Evet, devam ediyoruz. Şimdi e, karar veremediniz galiba.
Nasıl
Karar verecekler inşallah arkadaşlarımız, sevgili dostlar. O kadar güzel türkü var ki hangisini
Selim'i çek Levent, Selim'i.
Evet ya, asıl çekilecek adam burada Selim.
çalsak da dinleyicilerimizle paylaşsak diye düşünüyorlar.
Bütün işi o yapıyor. Muzo'yu çektikten sonra Selim.
İşte o güzel türkülerinden bir tanesi sizlerle.
Selim kameraya el salla. Salla salla. İzlerken ben de sana sallarım.
Emrah Doğan diye biri. Emrah Doğan. Bunu söylesene. Okuyanın hangisi?
İbo, İbo. Dedeye baksana bak. Dedeyi çek. Bak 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 İbo bak bak. Köpek.
La var ya, ne şey çıkaracaklar.
Akşam ayin yapacağız.
Belki de bir satarız var diyor. Sen miydin o?